Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee yine kurt oyunu oynayacağız. En son otuz iki level olmuştum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Mikrofon açık mı? Ha, mikrofon açık, evet. Tamam, şimdi Oo, çok kaya, çok kalabalığız. Benden büyük bir iki üç kişi var. Şey ne, neyse. Arkadaşlar, grubumuzda bir kişi en büyüğümüze meydan okuyor. Tamam. yirmi, yirmi abone o da, ben de yirmi aboneyim. Ya. Şeyi on, onun da yani şöyle bakın. Başım dönmeye var.
Bak şöyle. YouTube kanallarımız var. En abonesi olan YouTube kanalı şey e, meydan okudu. yirmi abonelik bir kişi. Ben de yirmi aboneyim ya. Abone olun da onu geçeyim. Çünkü, çünkü onun şeyi ben hiç arkadaşı yok. Bizim arkamızda doksan abonelik kişiler var. Abone olun, ben de geçeyim. Ve en abonesiz olan o olsun. Aslında neyse, ben size şey yaparım. Aa, otuz üç oldu. Şimdi biz üç level atlayacağız. Bak o yirmi abonelik kişi abone olun, tamam mı siz? Siz abone olun yeter, tamam mı? Bakalım kimler daha katılmış. Hayırdır lan? Çok sıkıldım ya. Neden konuşmuyorum bilmiyorum.
Arkadaşlar bir level daha atlamaya yaklaşınca videoyu kapatacağım. İşime geliyor.